Kamil. Hemen gel abi.
Tehlikede misin?
Keşke ben tehlikede olsaydım.
Hı.
Mert.
Ali abi.
Oğlum. Nasıl büyümüşsün? Cengiz bak. Hollywood starı gibi olmuş lan bu.
Sen görmeyeli çok oldu Ali abi.
Utandırdın mı oğlum?
Bir şey yapamadık ya. Hani göz göre göre. O değil de sanki biz çekmişiz gibi oldu o tetiği.
Neyse hadi otur bakalım. Anlat bakalım nedir?
Ezel Bey nasılsınız?
İyiyim.
Ali görmüş seni. Yetimhaneye girerken görmüş. Elin dosyası yanında.
Nasıl görmüş?
Benim hatam. Dosya yanında ama bakmadı daha.
Yakın dur.
Olmaz öyle şey.
O bölümü kaçırdın sen tabii. Bu çocuk bizli de bizsiz de yapacak bu işi. Bari bizli yapsın. Daha iyi değil mi?
Ezel Bey'i buraya da mı çağırdın Cengiz?
Tesadüf oldu.
Bir rahatsızlık mı var?
Yok canım, ne rahatsızlığı olacak.
Yok tabii. Sevdiğimiz kardeşlerimiz sizi sevdiği müddetçe yok.
Ha, sevdiğimiz dedin de. Bahar'la konuşamadık bugün. Nasıldı? İyi miydi?
O kıza bir şey yaparsan pişman ederim seni.
Geç kaldın o zaman.
Ali. Ömer'den bahsedilince sinirler gerildi değil mi? Gel.
Mert, yaptın mı bir ön araştırma? Neler öğrendin?
Yok ya Cengiz abi. Yani önce sana bir sorayım istedim.
Heh, bak. Akıllı çocuk. En iyisini yapmışsın.
Ya bu ölen güvenlik görevlisi var ya abi.
Hı.
Bu adamın iki tane çocuğu varmış.
Ha, evet. Evet, gazetede okumuştum.
Anne büyüye bakamamış. Kuruma vermişler. Adı da Eren. Bugün onunla konuşmaya gideceğim.
Tamam, gidelim. Seni yalnız bırakacak değiliz herhalde.
Ya büyüdüm ben Cengiz abi. Kendim gider konuşurum.
Senin için değil oğlum. Kendimiz için. Bari şimdi bir faydamız olsun. Değil mi Ali?
Ezel. Sen dur Ezel. Ben peşlerinden giderim. Eğer bir terslik olursa kırarım herifin kafasını.
Bugün her şey üstüme üstüme geliyor ha. İyi ki sen varsın ortak. Senden çok neyi beğeniyorum biliyor musun?
Neyi?
Dostlarını yarı yolda bırakmıyorsun. Hadi gel.
Öyle durma yeğen. Öyle durursan kolay hedef olursun. Durursan senin başlattığın olaylar gelir seni bulur. Mızrak gibi saplanırlar kalbine. Unutma yeğen, tek başına değilsin. Tek başına kalırsan sen kendin değil, kendi celladın olursun ancak. Sırası değil yeğen, kanma onlara. Hangi isminle çağırırsa çağırsınlar seni.
Çağırdıkları yere gidersen, dönsen de oradan kendin dönemezsin yeğen.